Merhaba, iyi günler. yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört. Artık mantarlar kaybolmuş. Bir e, buz, kar. İkincisi domuzlar ve onu yiyen hayvanlar, yabani hayvanlar, insanlar, e, kuşlar da yiyor. Evet, artık gezdiğim yerlerde mantar kökleri buldum. Bıçakla kesilmiş ama çürümüş mantar bulamadım. Belki biraz daha bakacağım yani. Şimdi ne buldum? Burada kuşkonmaz. Evet. Bizim ebe dediğimiz kuşkonmaz. Bu kadarı zeytinlerin arasında, dere kenarlarında bu kadar büyük, uzun kuşkonmaz bulamayız. Şunun bedeni, evet, şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Bu yıkandıktan sonra e, çiğ olarak yenilebiliyor. Soğanlı, domatesli, yumurtalı kavrulabiliyor. Bunun kardeşi sarmaşık. Tilki kuyruğu, sarmaşık, ebe. Kuşkonmaz. Bunları bir araya getirdik mi şimdi belki bir güzel sarmaşık ormanına da denk gelebilirim. Bunu şimdi toplayacağım. Bir tane şimdilik burada bir. Önümüzde de bir iki tane olursa yine akşama bir yemeklik bir şeyler çıkabilir. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Evet, şunu şöyle tekrar çekimini yapayım. Bu geçen seneden kalma. Bu bu seneden kalma. Çok değerlidir yani. Çok değerlidir. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Güzellikler içinde kalın.